Cümleten selamun aleyküm. Şu anda benim 7 tane karınca yuvam var buralarda arkadaşlar. Değerli izleyicilerim. Şimdi yol yapmışlar bakın. Şurada yuvalar var. 7 tane böyle yuva var karıncaların. Şimdi ben bunlara cevize çiğniyorum. Böyle atıyorum bakın. Şimdi bu koleni birbirlerine haber verecekler. Burada var ya inan ki bakın şimdi şöyle yol yapmışlar buraya. Ben bu cevizleri kırıp böyle buralara döküyorum. Bak yolu görüyorsunuz. Böyle gidiyor. Bakın. Şimdi bunlar çoğalacak burada. Görüyorsunuz. Şimdi bunları yemleri attım. Buğday atıyorum. Bakın bu yol. Güzergah yapmışlar arkadaşlar. Böyle buradan biliyorsunuz gidiyorlar. Böyle. Yol bakalım nereye gidiyor. İnanın. Aa, böyle iz gibi yol yapmışlar. Otları biçmişler inanın. Bakın. Görüyorsunuz. Böyle. Evet. Böyle. Aa, burada daha çok var. Şuraya bakın. Böyle devam ediyor arkadaşlar. Şimdi biraz da buraya atayım. Yem. Oo. Gidiyor da gidiyor ha. Ta nerelere gidiyor. Bakın. Biraz da buralara dökeyim şöyle. Şu yemlerden. Şimdi bunlar bu yemleri taşıyıp hepsini yuvaya taşıyacaklar. Görüyorsunuz. Bak böyle geliyor. Evet. Koloni böyle. Evet buradan. Buralara artık devam ediyor. Buralarda yem topluyorlar bakın. Evet şuraya da attım. Gördüğünüz yemleri. Şimdi tekrar aynı izden bu izden gidiyoruz. Hayvanları çok seviyorum ya. Şu karıncalara bakın. Çünkü bu karıncalar İbrahim Aleyhisselam ateşe atıldığı esnada su taşımışlar. Biz bu yangını söndüremezsek de bunu doğru yolda görünelim diye hani tamam mı? Ben de bunları suluyorum, yemliyorum. Görüyorsunuz cevizlerin başına dolmaya başladılar. Dur şunları ufaltalım, kıralım. Ha bir tanesi bak cevizini taşıma arayışı görüyorsunuz. Doldular başına. Hele bir tanesi var ya bakın. Taşımaya gayret ediyor arkadaşlar. Görüyorsunuz ha. Bak. Nasıl götürüyor bakın. Cevizi evet. Bu da yuvası burası. Aa, ters yana gidiyor yalnız. Şimdi yollu bakın.
Hay mübarek hayvanları ya.
Ya seni arıyorum ben, neredesin sen ya?
Bakın arkadaşlar, bizim bunları hepsini toplayacaklar.
Selamünaleyküm. Ne oldu?
Görüyorsunuz değerli vatandaşlarım işte. Bu karınca kolonisi bunlar. Bunlara ben kışın öyle bir buğday attım ki.
Evet.
Su verdim.
Ben gideceğim işte.
Biraz ileri gideceğim. Burada da var yuvaları. Aa, burada bakın. Burada evet kıştan toprak çıkarmışlar. Bak şimdi burada hiç karınca yok değil mi? Bir dakika. Bakın görüyorsunuz bu yuvası. Ben şimdi buraya yem atacağım. Bir tanesi çıksın hepsine, bütün içeridekileri, yer altındakinin hepsine haber verecek. Biraz ağzını kırıyorum ve döküyorum şöyle. Bak biraz sonra geldiğimizde şurada arkadaşlar öyle karıncalar dolacak ki buraya göresiniz. Yemleri döktüm. Şimdi hiç karışma karınca yok burada. Biraz sonra geldiğimizde göreceğiz. Bir tane çıksın hepsine haber veriyor. Oo, hepsi çıkıyorlar dışarı. Şimdi bunu bekleyelim, biraz sonra çıkacaklar. Şimdi üçüncü yuvaya gidiyoruz arkadaşlar. Ya bunlara yem vermek çok hoş bir şey ya. Bir tane zaten yukarıda var. Aa, oraya da toprak doldurmuşlar. Basmayalım üzerine, dikkatli gidiyorum. Bir tane burada yuvaları var. Şurada. Şuralarda bir yerde olacak arkadaşlar. Bir dakika. Evet, burada buldum. Bakın. Burada da çok sayıda, az bir sayıda var. Ama ben bunlara cevizleri, tamam mı? Ufaladım, atıyorum. Yuvası burada. Bak 3-5 tane su, karınca var burada değil mi? Bakın attım. Şimdi biraz sonra burası var ya dolacak, dolacak arkadaşlar. Bunlar da buradan iz yapmışlar. Şöyle yol yapmışlar böyle. Böyle, aa, taşımaya başladı arkadaşlar bakın. Yuvaya getiriyor bakın. Hop haydi yavrum. Hop. Yuvaya evet. Biraz büyük herhalde, bakalım yuvaya sokabilecek mi cevizi? Biraz daha ezmek istiyor. Yay mübarek hayvan nasıl taşıma ağır şey. Kendine ağır şeyi taşıyor görüyorsun. Bakın.
Bunlara buğday, mısır kırıp veriyorum. Besleyelim, hayvanlar çoğalsınlar. Çok var ha. Oo, birçok yuva var. Göresiniz. Evet. Şimdi az önce 15 dakika kadar önce bundan video çekmeden önce bir karınca yuvasına yem bırakmıştım. Bakalım çıkmışlar mı? Oraya gidiyoruz. Evet. Yeni yeni çıkmaya başlamışlar arkadaşlar. Bakın hiç yoktu. Şurada kayanın dibinde. Görüyorsunuz. Geziyorlar bakın. Bir tane de şurada var. Biraz da oraya atayım. Ay mübarek hayvanlar. Ot bağlamış buraları. Yuvaların önüne açılıp çıkamıyorlar, gezemiyorlar. Şöyle. Bir burada var. Bir şurada var arkadaşlar. Şurada var. İşte hayvanlara kolaylık yapalım, yuvalarını açsınlar. Evet, buraya da biraz, buralarda da yem atayım biraz. Evet, buraya da attım. Biraz da buraya. Şimdi gelelim öbür yuvaya. Hep dışarı çıkıyorlar. Bir karınca dışarı çıktığı zaman bütün koloniye haber veriyor, yem var diye. Hepsini topluyor başına. Evet, geldik ilk yuvamıza. Bakın, bunları parçalama araçları görüyorsunuz arkadaşlar. Bunlar hep ceviz. Şunları acı büyükleri ezelim, ufaltalım. Hı. Evet. Karıncalar çoğaldılar. İzlerinden gidip gelenler, yem taşıyanlar. Allah'ım yarabbim. Evet. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.